Kızım amma gerildiniz ha Selim'le. Hem o intihar olayına bakayım. Çatı falan bir şeyler. Bir şey de doğru düzgün anlatmıyorsun ki anlayayım. Aa.
Anlatacak bir şey yok çünkü Pınar.
Ey.
Selim Efendi kızın birine mavi boncuk dağıtmış. Kızcağız da intihar etmeye kalkıştı.
Kızım sizin okul ne eğlenceli be. Oğlanlar da anlatmasa bir şeyden haberim olmayacak sağ ol.
Pınar, konu değiştirebilir miyiz lütfen?
Bunu beğenmedim, elinizde başka ne var onu göreyim diyorsun yani. Yalnız Selim de Selim'miş ha.
O ne demek şimdi?
Acayip yakışıklı demek. Ayrıca çok karizmatik demek. Bir de bütün kızların neden peşinden koştuğunu gayet iyi anladım demek.
Ay tamam anladım. Anladım, uzatma yeter.
Ay! Ay sen de ki gıybet yapılmıyor be. Ne olacak canım? Evet yakışıklı deyiversen pulların mı dökülecek? Aa!
Hoppa! Kırılan pulları unutmayalım beyler. Hoppa! Muhsin! Baba çayla masayı ya. Kuruttun bizi, gözünü seveyim hadi ya.
Hemen geliyor abi. Ars yaptın ya Barbar. Keyfin yerinde tabii.
Tabii lan. <laughs>
Oynasana oğlum, ne bekliyorsun? Hadi oynasana oğlum.
Serra. Ne haber?
İyiyim sağ ol sen.
İyi ben de ne yapayım? Babam yok. Dükkana bakıyorum.
Ha, kolay gelsin.
Sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum.
Lazım mı bir şey vereyim mi?
Yok çok sağ ol. Kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hayırdır Bülbül? Sen her müşterinin arkasından böyle bakar mısın ha?
Kimseye baktığım yok benim.
Atma Bülbül, din kardeşiyiz.
Adım Bülbül değil, Bülent.
Yapma ya. Bülbülü beğenmediysen düldül de diyebiliriz ha. Mesela benim adım da Barbaros. Ama herkes bana Barbar der. Ne yapacağız şimdi? Ha? Şimdi sen geç içeri. Bu kıssadan hisseden ne anladım diye bir düşün bakalım. Anladın mı? Bülbül Efendi. Yürü lan!
Anneciğim.
Serra,
Sürpriz.
Aa bunlar ne?
Arada bizim de sürprizlere ihtiyacımız var değil mi?
Ay bana mı aldın yoksa, inanmıyorum.
Bakalım beğenecek misin?
Ay Serra bu çok güzel. Ah çok güzel. Ay, şunun renklerine bakar mısın?
Beğendin mi?
Çok. Canım. Ay çok beğendim. Serra çok güzel.
Yalnız Yıldırım Konağı'nı unuttum sanma. Masa örtümüzün renklerine bakar mısın? Buna baka baka içimiz açılır bizim vallahi.
Çok güzel kızım, sen ser onu. Ay, ay çok güzel bu.
Ama ben geç kaldım, okula yetişmem lazım.
Aa nereye? Ay giyeceğim bunları, görmeyecek misin üstümde?
Tamam, diğerlerini de akşam gelince görürüm.
Hadi kolay gelsin. Ay çok güzel. Ay, renge bakar mısın?
Selam. Biricik Hanım. Nasılsınız inşallah?
Selam tatlısı. İyi. Bakıyorum enerjin yerinde.
Tabii canım yani biliyorsun ben gece yatmadan önce kendimi şarja takıyorum. Sana da tavsiye ederim.
Oo, dondurucu komiksin Burak.
Teşekkür ederim.
Selim gördün mü?
Gördüm.
Nasıl, iyi mi? Tabii yaşananlardan sonra ne kadar iyi olabilirse.
Yani tadı kaçtı tabii ki birazcık, sonuç olarak her gün biri onun için intihar etmiyor. Ama bence Selim'in bunda hiçbir suçu yok. Kızın kendisi sorumluymuş zaten.
Selim ve dayanılmaz cazibesi. O bir şey yapmasa bile 2 gün geçirdikten sonra ona aşık olmayacak kız tanımıyorum. Normal.